Bu Mutlu'yu H üç H T S iki oynayacağız. Arkadaşlar bu link, ben link atamıyorum. O yüzden adını bir kağıda yazabilirsiniz. Şimdi ben e, ilk ben oynadım biraz. Birincisini size göstermek istiyorum. İkincisini sonra göstereceğim. İlk öncelikle geç bu hikayeyi. Böyle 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 bir şey yiyorsun. Al yedim. Sonra kaka yapıyorum. Her yere arkadaşlar şöyle ve her yere bozuyoruz. Durumu adamı geberttik. Evet. Her yeri kirletiyoruz böyle. Adamları öldürüyoruz böyle. Kirletiyoruz. Her yeri pisletiyoruz. Böyle böyle. Ne ara öldük ya. Böyle yiyorsun yemekleri. Ben hile yükledim arkadaşlar. doksan dokuz ve doksan dokuz diyorum ya. Bayağı param var. Sayamıyorum benim paramı. Hileli yükledim. Kafa yemiş bir oyun bu. Arkadaşlar neden hileli yükledim? Çünkü bu oyun e, Play Store'da paralı olduğu için ben de gittim Hotmail modda bunu indireyim dedim. Arkadaşlar bunu videosunda yani e, indirilmesi videosunda çekmemi istiyorsanız e, size de söyleyeyim. Arkadaşlar bakın şuraya e, acı biber şey var ya, ona bastığınızda böyle kirletiyor etraf. Intro gibi bir şey. Böyle zıplayabiliyor. Zoom tuşundan zıplayabiliyor. Huy. Gel lan buraya. Hay. Buraya gel. Kaçtılar ya, ben oraya gidemiyorum. Şöyle arkadaşlar şöyle. Kilit etti. Kilit kilit. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar hepsini yediğim için e, siz hepsini yiyemiyorsunuz. Ya aslında e, şeyde paralı olduğu için adı ne? Play Store'da paralı olduğu için hile yükleyebilirsiniz. Ben e, şey anam arkadaşlar şeyden çıktı, özür dilerim. Yanlışlıkla. Ben o, o tuşu bilmiyordum. O yüzden yeniden gireceğim oyuna. Yanlışlıkla çıktı. Özür dilerim yani bir sorun yok. Oyuna da yine girdik. Şimdi arkadaşlar bakın ikinci zaten birinci size göstermiştim. İkinciye geçiyor. İkinci bayağı zor. Arkadaşlar bu arada kaka denize girince yani oyundaki kaka denize girince e, bayağı bir canı gidiyor. Atı canını gösteriyor.
Aa, abi o o disco. Disco yapıyorlar arkadaşlar bunlar burada. Siz orada oturun, ben şimdi ne yapacağım? Aa, aa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam sen soymuş. Şimdi onunla yemeğimizi yedireyim. İki tane yedirdim. Çünkü bayağı bir şey oluyor. Yemek hile oluyor. Arkadaşlar sakın suya girmeyin. Çünkü suda çok canınız gidiyor. Etrafı kirleteceksiniz. Benim hasta olduğum için ben hastayım arkadaşlar bu arada, size haberim olsun. Gelin buraya. Çocuklar kirlenecek. Allah. Evet, çocuklar geberdi. Kirlesin diyelim. Tamam, öldük. Sorun yok yani, siz rahatsınız. Size demiyor arkadaşlar. Ee, şu denizdekileri var ya. Hepsini yiyorum. Nom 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 nom. Nom nom nom. Şimdi acı biber yaptım oğlum. Çık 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 çık. Evet. Herkesi böyle öldürebiliyoruz. Oyun çok güzel. Gelin buraya. Sen de oha. Yuh. Kocaman kaç. Şu el, aa, bunu deviremiyoruz. Sen ne ya buraya bu? Çocukların sesine bak ya. Öldü. Şimdi acı biber yapacağım. Oy. Arkadaşlar yemeklerim bittiği için hala yiyeyim. Bakın mısırla kaka. <laughs> Mısırla kaka mı olurmuş arkadaş? <laughs> Pis olacaksınız. Yani kakayın her yeri pisleteceğim. Öl. Yani kirlen. <laughs> Evet. Ama işte dönme konusunda. Kaçmayın buraya gelin. Bin kişi kaçıyordu. <laughs> Benden korktular. Abi buraya. Arkadaşlar. Her sapan bir oyundu. Şöyle. Abi kaç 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 kaç. Arkadaşlar suda çok canım gidiyor. Çok abi. Şimdi gelin buraya. Gel kocaman adam gel. Sen yiyeceğiz orada biz. Yani kirleteceğiz. Gel gel. Bak. Şimdi dağılsın burada. Denize girerseniz ben de gitmek zorunda olacağım. Çocukları indirelim bir. Çok güzel. Etrafı da kirleteceğiz. Hoppa. Öldü.
Arkadaşlar bu oyunu yüklemeyi, yüklemeyi, yüklemeyi öğret, ya yüklemeyi öğreteyim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha bitmedi videomuz. Arkadaşlar benim bayağı bir eğleneceğiz. Senin kafayı yemiş adamın heyecanları. Abi. Arkadaşlar çok kötü oluyorlar bunlar ya. Arkadaşlar başka videoda çekeceğim. Arkadaşlar kocaman adam benden kaçmıyor. Benden kaçmıyor. Kaçın lan benden, kaçın benden. Kaçın lan benden. Kaçın benden. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şu anlık abi öldük ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bir dakika yapacağız. Oyundaki nasıl bir saçma kaka oyunu varsa. E, hop. Kirlettik oyunu. O suya girme, suya girme. O suda çok canım gidiyor. Öl. Öl. Sen de öl. Gel buraya. Aa, kaçadım benden kaçtı. Hey. O o o o o o ordu olarak gidiyor. Gelin buraya. Yakaladım, yakaladım. Yakalayamadım onu. Nice. Şöyle. Osuruk gibi zıplıyor ya bu da. Aa, havada öldüm. Havada öldüm, havada. Havada uçarken öldüm. Oo, hava üstüne hava zıplamaz. Evet, şöyle kirlet etrafı. Evet. Şu anlık şurayı kirleteceğim arkadaşlar. Zaten biraz sonra video bitebilir. Nasıl bir saçma oyundur ya bu. Gel buraya. Abi herkes kaçıyor ordu gibi ya. Ordu kaçar mı? Şöyle arkadaşlar. Osuruk gücü. Nasıl bir oyundur ya bu. E sen kaçma. Sen kaçma, ben seni öldürürüm ama. Kirletirim yani. Gel buraya. Gel gel. Gel abi gel. Gel. Gel sizi kirleteyim. Kaçacaktın oğlum. Kaçacaktın.
Çocuklar nerede? Çocukların olması lazımdı. Çocuklar kaçmayın ordu gibi. Abi ne zıpladığım için çok para verdim. İyi ben de şuraları kirletirim. Oy. Ağacı kirlettim ya. Abi havada ölüyor be. Hep havada ölüyorum ben. Arkadaşlar hep yani. Niye ben havada bakıyorum acaba? Ay. Ne zıpladı ya burada. Bu, bu bunun videosunu çekmemi istiyorsanız, yani bunun yüklemesini çekmemi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. Aa bu kay bu ben bunları niye kirletmiyorum hiç? Gel buraya. Hı. Kirlen. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz yeter. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye.